Merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte Multi Survival oynuyoruz. Yani Survival oynuyoruz. Hadi başlayalım.
Tamam.
<clears throat> Kaan, abi o değil de bence bir dağın içini yaralım ya.
Hı.
Sikerim evi.
Bence ev yapalım.
Abi sonuçta multi yani. Yakalanırız. Biraz gelişip öyle gidelim adamlara falan. Nedir'a medira.
Tamam.
Ay. Oğlum benden uzaklaşma bak.
Sen neredesin?
Tam yanından. Kaan hemen bir balta yap da direkt iyi, sanırım ağaç plugini var. Direkt kırarsın.
Tamam. Şurayı da keseyim yapalım.
Be- beyler bizimle birlikte video çekmek istiyorsanız hatta Skype adresinizi yazın. Başka bir şeye gerek yok. Dur ben sana yapıyordum.
Bu sen yap, ben de kazma yapayım o zaman.
Al.
O zaman sen kazma yap da direkt şey yapalım.
Tamam boş ver kazmayı. Kır. Öküz.
Şimdi orman bulsak ne güzel olurdu.
Oğlum ya yapabildiğin, kırabildiğin kadar kır işte. Oğlum hayvan gibi elma topladım lan. Bu ne?
Bana da elma gelmedi.
<laughs>
Ha geldi geldi. De gitti.
Sen tutamazsın beni, yıldızlar tutamaz. Allah'ım. Allah'ım. Bak bak. <clears throat>
O bu ne biçim şey ya.
Otomatik seed ektim lan. Olaya.
Bunun modu var, o daha güzel. Saniyede gidiyor bu, yavaş yavaş.
Oğlum bir tane gerçeği bunu on saatte kırıyor. Neyse hadi boş ver. Ben altmış bir tane topladım. Yani kaç tek bilmiyorum.
Stack sadece altmış dört oluyor.
Abi Kaan ne yapalım?
Bence gel şuraya bir ev yapalım.
Abi evi sen yap lan. Ben uğraşamam abi.
Belki normal güzel bir şey yapamayız ki. Ama
Dur bak. Gel bana kalırsa şura, şuraya yap.
bence şuraya yapayım.
Abi ora çok orta ya.
Olsun.
İyi ya yapma.
Ben gidip madene gidiyorum, bana ne? Ha dur. Gideceğim, şey toplayacağım.
Taş.
Taş mı?
Aynen.
Taşı ne yapacağız? Bekle sen biraz. Gidip abi siktir. Kaan biz karlı e, şey biyomundayız ya. Kar biyomu.
Evet. <clears throat>
E, tohum nasıl ekeceğiz?
Tohum mu?
Yani tohum nerede?
Yaparız bir şey.
Neyse.
Bak.
Gideriz. Uzaklara. İyi, ben madene go go. Aa inadı amına. Bambara bambara bambara. Allah. Kazıyorum. Anne, anne, anne kapatmam lazım. Video çekiyorum. Video. Yok bir şey var. Abi geldim.
Tamam. Biraz daha uzaktan mı konuşsaydık?
Geldi mi ses?
Çok az. Abi creeper patladı be.
<laughs>
Bu ne? Bu ne iş?
Oğlum ya. Oğlum ya gidip odundan mı yaptın? Zaten iki tane odunumuz var.
Ne iki tanesi?
Köşelerini.
Hadi attım tepesi. Abi bu ne be? <laughs>
Öldün mü?
Evet.
Abi hıyarsın ya.
Bekle çıkalım. Creeper tek attı.
Oğlum ya sana vurayım dedim. Zorluk seviyesi hard zaten herhalde. Abi bir kömür bulayım da koyduğum şeyleri geri almak zorunda kalıyorum, meşaleleri. Aa, o ayrı buldum lan. Oh yeah man. <laughs>
Direkt kaldım.
Kaan bu arada sürekli dakikayı kontrol etmeyi unutma. Şey olmasın, sana uğraşamam.
Daha beş buçuk dakika olmuş. Bir yarım saat yapalım.
yirmi dakika abi ya. Adamlar yazar.
<laughs> Küçük bir şey yaptım şimdi.
Şimdilik mi? O kadar odun vardı.
Lan saniyede topladık. Tekrar topladık.
Bir şey diyeceğim de abi niye kömür çıkmıyor? Kafayı yiyeceğim.
Odun kömürü yaparız.
<laughs> O mağaraya geldim kan kan manyak. Iy. Çok fena, dur burayı unutmayayım. Bu kazdığım yeri unutmayayım da şey mağara bura. Altı ben gidip odun kömürü yapacağım. O yüzden gidip kazayım.
Ne oluyor lan?
Seni kimse tutamaz.
<laughs>
Sen bile tutamazsın. Yıldızlar tutamaz. Oha laga bak.
Sen de Forest'ı yüklersen birlikte oynar.
Lagcraft. Neyse. Kaan ya. Abi şunu kırmak o kadar uzun olamaz.
Onları kullanmasaydın.
Abi Kaan şuna bak. Zaten Kaan oradan yerde gördüm. Abi yaptığın eve vereyim. Dört blokluk.
Olsun oğlum. Taşınırız.
Bak.
<laughs> Taşınırız.
Kerim böyle iş ya.
Alan olsa güzel bir şey yapardım.
Abi. Ne?
Alan olsa güzel bir şey yapardım.
Oğlum dağın içini kassaydın ya.
Ha bak kapıya bak kapıya. Kapıya bak.
<laughs> Eee. Sen bile tutamazsın. Yıldızlar tutamaz.
Şimdi ne yapalım?
Oğlum ya git madene gir Allah Allah. Keşfe mi çıksak?
<laughs> Taş topla. Oha!
Abi Kaan ben burayı kullanamıyorum.
Niye? Çünkü ben koydum.
Bak.
Ya. E, bu ne ya? Bir şey yerden bir şey kırsana.
Abi şunu kır. Kırılmıyor. Şimdi bir kır.
Aha. Claim yapmamız lazım.
Ben karşıya evimi yapacağım lan. Senden ayrılıyorum.
<laughs> Tamam. Bekle o zaman geçit yapalım araya.
Oy. Tamam yapacağız. Sen bir şey ver bana.
Ben de odun kalmadı.
İçindeki kıyafetlerimi ver. Fır, fırını kır.
Ha, <laughs> kazmanı ver.
Uy uy.
Al. Kullanma onu.
Aynen bu kazmayı zaten oyunun başında vermiş. Siktir git lan bu ne? Ençli.
Lan nereye atıyorsun? Al şunu.
İyi dur. Yapayım şurada. Lava atıp geliyorum. Kaan ben evimi yapıyorum. Uzağa. Yani uzağa dedim yanına. Sen bile tutamazsın beni, yıldızlar tutamaz.
Çok besledim.
Abi şey e,
Bak.
stick yerine taş koydum. Sonra e, taş yerine e, stick koydum. Yanlışlıkla.
Ulan ben bir Nether portalının çalışma masasında yapmıştım yanlışlıkla.
<laughs>
Oha! Bug'ına.
Bom bom bom. Oğlum on saattir şey arıyorum. Kömür. Şimdi çıkıyor ya.